FIFA 2019 yaz transfer yamasına hoş geldiniz. 29 Haziran 2023 tarihiyle, yani bugün itibariyle bütün Süper Lig'deki gerçekleşen transferler, kiralık oyuncular ve serbest oyuncular yapılmıştır. Gerçekleşmesi böyle %80-90 ihtimalinde olan transferler de yapılmıştır. Örnek Trabzonspor'daki forvet Petkovic gibi. Onun dışında FIFA 19'da bulunan piyasa değeri 12 milyon eurodan yüksek olan transferi gerçekleşen bütün oyuncular transfer edilmiştir. Takımların kadroları, Avrupa'da 25 büyük ligindeki önemli takımlar ve Süper Lig'deki bütün kadroları, dizilişlerdeki oyuncular güncellenmiştir. Aynı zamanda FIFA 19'da bulunan takımlardan Erzurumspor, Karagümrükspor olmuştur. Bursaspor, Adana Demir, Rize, Gaziantep, Göztepe, Giresunspor, Malatyaspor, Hatayspor, Akhisarspor ise İstanbulspor olarak kadroları güncellenmiştir. Şimdi sizlere müzik eşliğinde kadroları gösterdiğim, ardından da nasıl indirilip alınabileceğini göstereceğim. İyi seyirler.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get
Öncelikle açıklama kısmındaki linkten Discord kanalımıza geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra ardından YouTube kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü abone kayıt kısmına atıyorsunuz. Biz sizi buradan onaylıyoruz ve bütün sunucunun içerikleri sizlere açılıyor. Transfer yamasını nasıl alacağınıza gelirsek de burada transfer yaması ile ilgili bilgilendirme, indirme linki ve video linki bulunacaktır. İndirme linki buradadır. Almak isteyenler 2 aylık üyelik, yani 2 ay boyunca yama güncellenecek transfer dönemi boyunca 50 lira bir ücreti var arkadaşlar. 50 liralık ücreti ödeyip üyelik alanlar buradan şifrelere erişecektir. Siyah olan yere sol tıkladığınızda fareyle şifre görünecektir size. 29 Haziran itibariyle güncel versiyon 3 linkine tıklıyoruz. 5 saniye burada bekliyoruz. 5 saniye bekledikten sonra linke git tuşuna hızlıca basıyoruz. Hızlıca bastıktan sonra burada açılıyor dosya sitesi. Buraya kopyaladığımız şifreyi yapıştırıp dosyayı indir diyoruz. Gördüğünüz gibi squad dosyamız iniyor. Squad dosyamız indikten sonra belgelere geliyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgisayar diyorsunuz. Sonra belgeler, FIFA 19'un klasörü. Burada settings olacak. Bunun içine o squad dosyanızı atıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi benim squad dosyamda bu son hali. İsmi sizde farklı olabilir. Ben bunu güncellediğim için çıkmadan tekrardan farklı isim oldu. Tarihi burada 29.06.2023 olsa doğrudur. Onu attıktan sonra oyuna giriyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girdik. Buradan profil yapıyorsunuz. Kadroları yükle yapıyorsunuz. Samet AZAK FIFA 19 V3 yapıyorsunuz. Bu yamayı seçtikten sonra kadroları kaydet diyorsunuz. Yine Samet AZAK FIFA 19 V3'ün üstüne kadroları kaydediyoruz.
Kadrolarımızı bakıyoruz. Başarılı bir şekilde aktif olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yine Fenerbahçe'deki Dzeko Kent'ten de anlayabileceğiniz gibi. Şimdi kariyere gireceksiniz. Nasıl başlayacaksınız kariyere yamayla? Yeni kariyer diyorsunuz. Buradan hemen teknik direktörü seçip buradan geri tuşuna basıyorsunuz. Pardon, burada tamam diyorsunuz. Tamam dedik. Trabzonspor'u seçelim. Buraları hızlıca geçelim. İlerle dedik. Burada mevcut kadroları seçmeniz önemli. İnternet kapalı olduğu için, oyunun şu an bağlantısı kapalı olduğu için zaten direkt mevcut kadrolarla giriş yapıyorum oyuna. Siz de internetinizi kapatıp oyuna girebilirsiniz. Kariyer ilerlemesi 2 diyelim. Katılmayı reddet dedik. Kadroya geldiğimizde gördüğünüz gibi Trabzonspor'un kadrosunda Kourbelis, Petkovic, Orsic ve yeni stoper Joaquin burada bulunmakta. Kiradan dönen oyuncular da burada. Onlar da ilerleyen güncellemelerde değişecektir. Yamamız bu şekildeydi. Memnun kaldıysanız alabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yamalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.